senCard Tekpota Ligi 2025 Türkiye finallerinde artık günü tamamladık ve günün belki de en başarılı takımlarından bir tanesi Türkiye Sigorta'dan İbrahim Arı bizlerle. Hoş geldin, tebrik ediyorum İbrahim.
Çok teşekkürler. Bugün istediğimiz gibi bir oyun oynadık. Beklediğimiz performanstı. Takımımdan zaten bunu bekliyordum. Çift potada şampiyon olduğumuz gibi buraya da şampiyon olmak için geldik. Bugün de 3'te 3 yaparak şaşırtmayan bir performans koyduk. Yarın da iki maç alıp şampiyon olmayı hedefliyoruz.
Evet, hedefler yüksek, performans da aslında buna oldukça paralel gidiyor diyebiliriz. Özellikle diğer takımlar sizin rotasyonunuzun ne kadar geniş olduğundan bahsetti. Zaten fizikalitesi de yüksek bir takım olarak gözüküyorsunuz. Sen bu konuda neler söylemek istersin?
Bu zaten bir oluşum olarak kendi oluşumumuza bu beklenti hep vardı. Kendi oyuncu potansiyelimiz olarak hepimiz zaten zamanında da şeyde de başarılı oyuncular bir ekip olarak kurulduk. Ondan dolayı bu tahmin edilebilir bir şeydi bizim için. Yani beklediğimiz bir olaydı. Yani diyeceğim bu, yarın göreceğiz ne olacak.
Peki finalde beklediğin bir rakip var mı? Şununla oynuyoruz, şununla oynarız, şununla eşleşiriz dediğin finalde sizin dışında en güçlü gördüğünüz rakibi sorayım daha doğrusu.
Yani öyle bir yorum yapmayayım. Bütün takımlar çünkü iyi bir performans koydu. Bütün takımlar birbirleriyle son toplara kaldı bütün maçlar zaten. Ondan dolayı hedef bir takım yok. Hedef takım biziz şu an kendi açımdan. Final olarak da bilmiyorum, bekleyeceğiz rakibimizi yarınki maçlara bakarak.
Çok teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz. İbrahim Arı Türkiye Sigorta'dan bizlerleydi. Artık bugünü tamamladık. Yarın kaldığımız yerden hem voleybol tarafında hem de basketbol tarafında senCard 2025 Türkiye finalleri devam ediyor olacak.